Avrupa'dan sonraki durağımız Asya. Kazakistan'da da Cumhurbaşkanlığı ikinci tur seçimleri için oy verme işlemi sürüyor. Guzal Zaitova'ya çevireceğiz kameralarımızı. Guzal, senden de Kazakistan'daki seçim atmosferini bize aktarmanı isteyeceğiz.
Evet Mustafa, Kazakistan'da oy verme işlemlerinin ikinci günü bugün. Dün Kazakistan genelinde kurulan sandıklar yerel saatle sabah saat 8'de seçmenler için açıldı. Kazakistan genelinde 3 farklı şehirde sandıklar kuruldu. Bunlar Astana Büyükelçiliği, Almatı ve Aktau Başkonsolosluğu. 22 Mayıs akşamına kadar, 22 Mayıs'a kadar yerel saatle sabah saat 8'den akşam 22'ye kadar sandıklar Türk seçmenler için açık kalmaya devam edecek. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin birinci turunda olduğu gibi ikinci turda da Kazakistan'da yaşayan 6106 kayıtlı Türk seçmen sandık başına giderek oylarını kullanabilecek. Biz şu anda Türkiye'nin Astana Büyükelçiliği'nde bulunmaktayız. Dün de burada görev başındaydık ve bir önceki seçimi de burada takip ettik ve şunu ifade edebiliriz. Yeni simalar, yeni isimler, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin birinci turunda oylarını kullanmayan vatandaşlar şimdi ikinci turda buraya gelerek oylarını kullanıyor. Katılım oranı oldukça yüksek. Oy verme işlemlerinin birinci gününün sonucuna ve katılım oranına bakacak olursak bir önceki seçime göre katılım oranı %60 arttığını ifade edebiliriz. Çevre ilçelerden, başka şehirlerden uzun mesafeye rağmen kimisi uçakla, kimisi araçla, karayoluyla gelerek, sandık başına gelerek oylarını kullanıyor. Dolayısıyla Cumhurbaşkanlığı ikinci tur seçimlerinde katılım oranının daha da yüksek olması bekleniyor. 2018 seçimlerinde Kazakistan'da 4568 kayıtlı seçmen vardı. Bu yıl ise seçmen sayısı 1538'e arttı. Toplam ülkede yaşayan ve kayıtlı 6106 Türk seçmen 22 Mayıs akşamına kadar sandık başına gelerek oylarını kullanabilecek. Oylar ise salı günü uçakla Türkiye'ye gönderilecek. Biz şu anda Türkiye'nin Astana Büyükelçiliğindeyiz. Buradan süreci takip etmeye devam edeceğiz.